Kiraların fahiş miktarda artması sebebiyle hukuki ihtilaflarda da büyük bir artış meydana gelmiştir.
Son zamanlarda artış gösteren fahiş kiralar ev sahibi kiracı arasında hukuki sorunlara yol açtı. Yaşanan ciddi artışın önüne geçmek için Türk Borçlar Kanunu'nda geçici olarak değişiklik yapıldı.
Bu artışın önüne geçmek için Borçlar Kanunu'na eklenen geçici madde ile bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar kiralarda yapılabilecek en yüksek zam oranı yüzde yirmi beş olarak belirlenmiştir.
Buna göre bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar kiraya yapılacak zam oranı yüzde yirmi beş ile sınırlandırıldı. Ancak yeni uygulama beklenen etkiyi maalesef göstermedi.
Kanunda yapılan değişiklik de ev sahiplerinin daha yüksek kiralarla taşınmazlarını kiraya vermek için tahliye davası, kira uyarlama davası gibi dava yollarına başvurması sebebiyle uyuşmazlıkların önüne geçilmesinde yeterli olamamıştır.
Bunun üzerine harekete geçen Adalet Bakanlığı uzun süren ve mahkemelerin iş yükünün artmasına neden olan bu davalarla ilgili düğmeye bastı. Böylelikle taraflar arasında açılan davalara arabulucu şartı getirilmesine karar verildi. Yani taraflar dava açmadan önce arabulucuya başvuracak. Yeni uygulamaya dikkat çeken Avukat Burak Evci, arabuluculuk sisteminin adliyelerde iş yükünü de azaltacağını söyledi.
Daha önce arabuluculuk şartı getirilen tüketici mahkemeleri, iş mahkemelerinde dava yoluna gitmeden arabuluculukta çözümlenen dosya sayısı yüzde ellinin üzerinde oransal olarak. E, bu da yine e, kira davalarıyla alakalı sulh hukuk mahkemelerinin iş yüklerini yarı oranında azaltacağını düşünüyoruz.
Burada anlaşma sağlanamazsa mahkeme yoluna gidilecek. Doğrudan mahkemeye dava açılması halinde ise davalar reddedilecek.
Arabuluculuk e, şartı gündeme geldiği takdirde e, doğrudan açılan davalar reddedilecektir. Arabuluculuk alternatif bir çözüm yolu olup bu yöntem ile uyuşmazlıklar daha az maliyetle ve daha hızlı şekilde çözülebilmektedir. Bu yöntemle uyuşmazlıklar daha hızlı bir şekilde çözülebilecek ve açılacak dava sayısı da düşecektir.
Çözüm için arabulucuları gösteren Burak Evci hem kiracılara hem de ev sahiplerine ise tavsiyelerde bulundu.
Tarafların e, uzlaşmacı bir şekilde yaklaşması ve iki tarafın da empati kurması olayların arabuluculukta çözümlenmesini kolaylaştıracak, hem de davaya gidip iki tarafın da uzun süre beklemesi e, daha azalacaktır diye düşünüyorum.